Evet. Böyle bir takım KÖNENBERG arkadaşlar. Kuşların kafa, gaga 10 numara. Şöyle yakından göstereyim. Maşallah. Kusursuz. Erkeğimizde kankam sakin. Erkeğimizde ufak bir leke var. Damızlıkta leke göz ardı edilebilir. Altları temiz çalışır. Dişimiz siyah. Erkeğimiz mavi. Maşallah şunlardaki güzelliğe bak ya. Şunlardaki güzelliğe bak ya. Gel bakalım kuzum gel. Şöyle bir paça yapılarını da gösterelim. Oy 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 oy. Gel bakalım kankam sen de. Seni de bir yakından gösterelim. Maşallah. Evet şampiyonlar. Arkadaşlar böyle bir takım king. Kuşlar olağanüstü iri. Olağanüstü boylu poslu. Bilginiz olsun. Kuşların boyları çok yüksek arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Hazır takım kuşlar. Daha önce yavru yumurta görmüş. Bilginiz olsun. Geç bakalım kuzum. Daha önce yavru yumurta görmüş takımlar. Bilginiz olsun. Şöyle abi kümesin boyuna bakarsanız yarısından yüksekler maşallah. Hele ki bir de şu an kendilerini kasıyorlar kümeste oldukları için. Bu şekilde sahiplendirilmeye açık bir takım arkadaşlar. Böyle bir takım kırlangıç. Kuşlar çok çok güzel arkadaşlar. Benim gördüğüm takım kuşlar. Yumurtaya kovalıyor. Yuva kızıştırıyorlar hayvanlar. Bilginiz olsun. Kuşlarda leke bere yok. Kuşlar çok çok güzel. Mini minnacık. Şöyle bir gösterelim. Gel bakalım kuzum. Gel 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 gel. Gel. Gel bakalım. Geç bakalım. Maşallah. Sahiplendirilmeye açık bir takım kırlangıç. Evet. Böyle bir takım dragon. Kuşlar dişili erkekli arkadaşlar. Kuşların arka kuyruklar çekik, bilginiz olsun. Şöyle bir kafa yapılarını göstereyim. Kuşlar boylu poslu. Gel bakalım. Ay maşallah. Kuşlar boylu poslu. Maşallah. Bayağı da atılganlar. Kaçtı kankamız. Zor yakaladım. <laughs> Maşallah. Evet, dişili erkekli bu şekilde sahiplendirilmeye açık arkadaşlar kuşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir daha yakından göstereyim kafa gaga yapılarını. Maşallah. Boy poz süper. Evet arkadaşlar, bu şekilde hazır bir takım. Sağdaki kırmızımız dişi, sarımız erkek.
Bu şekilde bir takım. Şöyle paça yapılarını göstereyim. Hayvanın paçaları yeni geliyor sarımızın da. Dişimizin de paça yapıları ortada. Sahiplendirilmeye açık. Hazır bir takım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde hazır bir takım angut. Maşallah. Kuşlar birinciyi yumurtlamış. İkinciyi bugün yarın yumurtlarlar. Yavruya yumurtaya muayyer bir takım. Şöyle paça yapıları olağanüstü. Erkeğimiz, dişimiz keza boğa gibi maşallah. Erkekten hallice. Şöyle dişimizi de gösterelim. Paça yapıları mükemmel. Tepe perçem kusursuz arkadaşlar. Sahiplendirilmeye açık. Böyle bir takım sarı angut. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir takım Arap angut. Maşallah. Kuşların paçaları, tepeleri, perçemleri çok çok güzel. Kuşlar hazır takım. Yumurtaya kovalıyor dişiyi. Bugün yarın yumurtlarlar, bilginiz olsun. Yuva tutuyorlar. Maşallah. Boğa gibi. Paça yapıları vesaire çok çok güzel. Gel bakalım sen de. Maşallah. Maşallah. Sahiplendirmeye açık böyle güzel bir takım. Maşallah. Böyle bir takım sarı ozan. Arkadaşlar kuşlar yerli hünkârı. Şöyle dişimizi bir daha salalım. Çok telaşlı kaçmaya çalışıyor. Maşallah orta kasalar arkadaşlar. Kuşların kravatları, tepeleri çok çok güzel. Bilginiz olsun. Maşallah. Hazır takım kuşlar. Yavruya yumurtaya muayyerler. Dişimiz vallahi kaçacak yer arıyor. Kuşların renk tonajları falan çok çok güzel. Hazır eş bir takım. Tepe, kravat çok çok güzel arkadaşlar kuşlarda. Sahiplendirilmeye açık. Yavruya yumurtaya muayyer.